Sizin adınıza ne kadar sevindim anlatamam. Umarım geç kalmamışızdır. Neyse, tomografiden sonra belli olur. Bahar Hanım öğleden sonra gelecek. Acil durum dışında hasta almayın.
Pardon. Efendim?
Bahar, neredesin?
Dışarıdayım, ne oldu?
Ezel aramadı değil mi seni?
Aramadım, merak etme. Kapatıyorum.
Dur kapama. Hemen yanıma gelmen lazım Bahar.
İstemiyorum. Ne yapacağım ben sizin yanınızda?
Ablanın sana ihtiyacı var. Gelmeyecek misin? Bu sefer de ablanın sana ihtiyacı var.
O senin oğlun. Sana ait. Senin.
O ne demek anne? Laf o sadece.
O nasıl söz?
Ben kaç aydır biliyorum bu çocuğu? Ben mi baktım? Ben mi büyüttüm? O çocuk benim falan değil.
Nasıl söylersin öyle?
Anne sen benim ne dediğime boş ver. Can'a sor. Kimin çocuğusun diye sor bir. Bakalım sana ne cevap verecek.
Oğlum, ona baktığında ne hissediyorsun? Senin olduğunu hissetmiyor musun?
Hissetmiyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum. Artık hiçbir şey hissetmiyorum anne.
Günaydın eski ortak.
Sen adresi söyle. Geliyorum ben.
İyi güzel de polis hala arıyor beni. Doğru mu böyle ulu orta?
Saklanacaksan kalabalığa saklanacaksın. Kalabalıkta herkes birbirine benzer. Sırf saklanmak için de değil.
Başka ne?
Avlanacaksan da kalabalıkta avlanacaksın.
Sen öyle mi yapıyorsun?
Ben resimde gördüğümü çıkarıyorum kalabalıktan.
O mu?
O.
Bir o resim var Ramiz. Bu adamın bizle hiç teması olmadı. Onu soruyorsan şimdi bana...
BEN BU ADAMI İNDİRECEĞİM Arif.
Ramiz, ben en son sana arka çıktığımda sürdükleri yerde müdürüm hala.
BEN BU ADAMI İNDİRMEK İSTİYORUM Arif.
Ramiz, dayı kusura bakma. Hürmetten geldik. Ama senden sonra teşkilatta çok değişti işler.
Daha iyi ya Arif, daha iyi ya. Birbirimize daha çok yardım etmeliyiz şimdi.
Ramiz, sen açık sözü seversin. Ben şimdi yardım istesem, senden gelip yardım istemem. Yeniler var. Onlara giderim.
Bunun gibiler mi? Onlardan yardım isteyenler, onlar gibi olmak istiyorlar demektir. Buyur, buyur. Eksik olma, geldin eski dost. Buyur.
Söyleyeceğinizi bize söyleyin, biz iletelim.
Gel söyleyeyim. Boş ver, bende çok var ondan.
Çekilin. Ne istiyorsun?
Yardım etmek istiyoruz.
Niye?
Ödeşeyim diye katille de Ömer'le de.
Geçen defa az daha öldürüyordu seni. Bu defa ne değişecek?
Hiçbir şey. Bitirsin işini ama ben de onunkini bitireyim.
Ha. Ömer için ölmek istiyorsun yani. Al o zaman. İspat et. Bu adam onlardan.
Dayı komik değil.
Vuracak mısın? Ha, sık o zaman kurşunu. Herkesin gözü önünde. Güpe gündüz.
Delirdiniz mi ya siz? Ben kimim sen biliyor musun?
Sen benim en kolay sınavımsın kardeş.
Dayı bir şey de.
Önce sen bir şey de.
Görmedim ben bu adamı. Yoktur bunun adresi falan.
Kurbanlarının da mı yok?
Ölü adamlar. Ne yapacaksın?
Susun da bir sıkayım.
Kurbanlarını bilen müşterisini de bilir. O mu yardım edecek bana yoksa eski dost sen mi? Kusura bakma. Rahatsız ettik. Hadi git, hadi. Hadi, hadi. Hadi.
Seninle çalışmak da hikaye dayı. Kimseyi vurdurtmuyorsun.
Benle çalıştığını kim söyledi? Ha? Yollayın bunu.
Yürü git lan. Ha. Eve git dinlen falan deme Tefo.
Demeyeceğim abi, biliyorum geçtik orayı.
Geçtik Tefo. Geçtik. <laughs> Ama çok şey geçtik değil mi? Varla da kumarhane açıyorduk az kalsın. Bahar'la çiftliğe yerleşiyordum.
Aleme meydan okuyorduk az kalsın.
Bıraksalar alemin seninle oğlum.
Seni sırtından vuruyordum. Az kalsın.
Geçtik Tefo. Onu da geçtik. Geçtik. Tefo. Ödünç zamanla yaşıyorum artık. Bir şey kaldı. Onu yapmama yardım et. O zaman onu da geçtik demektir.
Ali abi, sen Ömer için ölümden döndün. Ben senin için. Senin böyle yavaş yavaş ölmeni seyretmek için değil.
Oğlum anlasana, yaşamak falan <laughs> değil benim. Yaşadık tamam. Affettirmem gerek kendimi. Bir şey yapıp affettirmem gerek kendimi.
Abi Ezel affetmez seni.
Ömer affeder.
Ben Ömer'i tanımıyorum Ali abi. Benim tanıdığım adam senin bana Ömer diye anlattığın adam değil. Sen o yaşıyor diyorsun ama nasıl diyeyim Ali abi?
Ya o adamın içini boşaltmışlar. Hayatı kaymış o adamın. O adam affetmez seni.
Tefo. Şimdi çıkıp kız kardeşin gelse, ölmemiş olsa, o seni affetsin diye yapmayacağım bir şey var mı? Var mı Tefo? Kör değiliz, biz de görüyoruz. Affetmez. Affetmezse affetmesin. Çıksa gelse şimdi. Var mı yapmayacağım bir şey?
Onu nasıl geçeceksin?
Yani Eyşan da iyi. Bir karar vermen lazım. Ya batıracaksın ya çıkaracaksın bu adamları, değil mi? Ha? Sonuna kadar aynı oyunu sürdüremezsin yani.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum artık dayı.
Ne değişti?
Dayı,
Ha.
sen ilk kızın olduğunu öğrendiğinde senin için ne değişmişti?
Vallahi ne diyeyim bilmem ki. Yani köklerimden koparılmış gibiydim. Gövde yerinde duruyordu ama çatır çatır çatırdıyordum. Nefes alamıyordum.
Ama kaç sene görmedin sonra. Yabancı biri gibi değil miydi sana?
Bilmeyene anlatılmaz yeğen, anlatılmaz. Kurumuştum, kararmıştım. Sonra geldi, nefesini üfledi bana doğru. Yaşa artık benimle dedi. Bilmeyene anlatılmaz yeğen. Çocuk her şeyi değiştirir.
Burası mı?
Şurada iki ev aşağıda. Faruk Toz. Bu adam işte.
Hikaye ne?
Hikaye, 2 sene önce bu kardeşle ortağı Bükreş'e fuara gidiyorlar. Büyük bir iş kapmışlar. Kutlama, eğlence. Odalarına gidiyorlar. Sonra bu kalkıyor sabah, ortak açmıyor kapıyı. Görevliye açtırıyorlar. Sonra burada gazeteler ertesi gün yazıyor. Ortak sapkın partiden sonra yatağında ölü, kalp krizi.
Bu herif üstünü örtüyor skandalın, savunuyor ortağı. Çocuklarına sahip çıkıyor, yanına alıyor, iyilik meleği.
İşin aslı?
İşin aslı oradakilerle anlaşılmış. Otel, adli tabip falan çevirmişler. Ortak yatağında ölmüş ama işin aslı iki kurşun göğse, biri kafaya.
Paylaşmayı sevmiyor arkadaş.
O kapattıkları işle zengin oluyor. Kendi başına. Kimsenin ruhu duymuyor. Nasıl ikna edeceksin?
Basit. Anlattıklarını anlatacağım. Şimdi iki seçeneğiniz var Faruk Bey. Alabilir miyim? Ya burada karınız, ortağınızın oğlu, herkes tatsız bir hikaye duyar gider ayak.
Öldürürüm seni.
Ya da soracağım basit soruya cevap verirsiniz. 2 saniye. Hiç gelmemiş gibi olurum. Hangisi? Hızlı düşün.
Ne soracaksın?
İşi yaptırdığın adama nasıl ulaştın?
Öğrendin mi?
Ali abi. Ali abi.
Yardım etmek mi istiyorsun?
Ha, evet, evet Ömer. Şu karı kılıklının peşindesin değil mi? Buldun mu? Dayıyla sen bulmuşsundur. Buldun mu? Koçum benim be. Anlat, sen hiç karışma. Ben bitiririm işini. Güven sen bana.
Sana soruyorum Tevfik. Yardım etmek istiyor musun? Yardım etmek istiyorsan Kamil'in katilini öldüreceksin.
Ali abi.
Git. Git.
Ok Meydanı'ndaki fotoğrafçıya gidiyorsun. Orada vesikalık çektireceksin. Sonra bunu veriyorsun.
Sonra?
Fotoğrafçı bunu adamımıza ulaştıracak. Biz bir döviz bürosuna para çıkartacağız. Adamımız zarfı verecek, parayı alacak. Sonra başlayacaksın pusuda beklemeye.
Neyi?
Katilin oraya gidip o adamı öldürmesini.
İyiliklerinden başka hiçbir şey kuşanmamış küçücük savaşçılar hak ettikleri mutluluğa kavuşacak mı sonunda?
Allah hepsinin belasını versin. Eyşan'ın da, Ali'nin de, o iğrenç Ezel'in de. Ne istiyorsanız yapacağım, ne istiyorsanız. Kameraya mı konuşacağım, nereye konuşacağım? Kenan Bey'e söyleyin. Hepsi bir olmuş bunlar. O ittifakı kırın bir. Ezel'i mi, Ramiz'i mi? Hepsini gümüş tepside veririm size. Yemin ederim yaparım. Oğlumu istiyorum ama. Canı geri istiyorum.
Sıra sende. Tevfik.
Bir şey deme abi. Ne olur.
Dikkat et diyecektim Tevfik. Bu adam benim karşıma çıkmış en tehlikeli adam. Dikkat et.
Benim değil. Ne zaman? Serdar'ı vurmadan önce mi? Sonra mı?
Önce. Serdar'ı kimse vurmayacak. Kendini tehlikeye atma. Bir terslik hissedersen dön. Israr etme.
Abi, şu iş bittikten sonra bir oturup yüz yüze konuşalım mı?
Artık bizim adamımız değil o Ezel. Bu iş bittikten sonra bırak bunun ipini.
İpleri benim elimde değil dayı. O çocuk bana gelmedi. Ali'ye geldi.
Ezel, Ezel. Nereye?
Oğlumu korumaya.
Herkes ikinci hayatı bir şans zanneder çocuk.
Değil miymiş?
Ama kimse arkadan vurulmaktan, diri diri gömülmekten bahsetmez.
Bunların hepsi benim mi başıma gelecek şimdi?
Bırakıp gidersen kendi hayatını çocuk. Yani herkes ikinci bir şans ister hayatta. Ama kimse bu harikulade hilenin arkasını çevirip bakmaz.
Ne varmış baba arkasında?
Onu bana değil kızım. Onu Ezel'e sor, Ali'ye, Eyşan'a, Cengiz'e sor. Kimse önceden söylemez. Ama ikinci hayata başlamak için ya dostlar çevirecek sana sırtını ya da sen dostlara.
Beni istemişsin dayı.
Ezel çıkmıyor telefonuma. İyi mi? Oyun oynamışlar size. Kıza çok yazık olmuş. Kenan'ın adamı değil mi?
3 kurşun yemiş. İkisi göğse, biri... Niye yaptı dayı? Ne kazanacaktı?
Bu adam insanlarla oyun oynar Tevfik. Nereden en çok acırsa oraya vurur.
Sırf o değil ki dayı. Bu işte herkes öyle yapmıyor mu?
Kardeş, geçen sefer utandırdın beni. Bizim işimizde öyle bir hata yapanın canıyla telafi edilir.
Telafi etmeye mi geldim?
Evet ama canınla değil, bileğinle. Kenan taarruza geçti. Azad'ı oradan çekmem gerek. Yollayacağım onu buradan ama yanına birini vermem gerek. Azad'ı emanet edebileceğim biri.
O yokken burada ne olacak?
Sen kavganın ortasında olmak istersin. Ama sıra Azat'ta. Onu hayatta tut.
Hayır. Alacaksan al canımı dayı. Ama tasmamı bir daha alma eline.
Bu sefer hepimiz yan yanayız yeğen, görmüyor musun?
Madem yan yanayız dayı, sana niye bir şey olmuyor? Ezel'e niye bir şey olmuyor? Kanlılarınıza niye bir şey olmuyor o yukarıdakilere?
Kardeş,
Dayı, olan Bahar'ı oluyor, Kamil'i oluyor, Eren'e oluyor, kardeşime oluyor. Madem yan yanayız dayı, niye eline silah verdiğin kimse o yukarıdakilerden birine harcamıyor he?
ayakta kalmak suç mu yeğen? Kurşun yiyoruz ama kalkıyoruz gene ayağa. Suç mu savaşıp hala ayakta kalmak?
Bilmiyorum dayı. Ben ne bilirim ki? Ben senin gibi bakıp görmüyorum her şeyi. Ama sen benim sorduğum sorulara cevap verebilirsin. Birbirinizi haklarsanız savaşacak kimse kalmayacak diye mi? Oyun bitecek diye mi korkuyorsunuz dayı?
Sen şimdi uzatıyorsun bana dilini. Sana tuzak kurmuşum gibi. Hatırlasana çocuk, kaybolmuştun. Bıraksaydım seni ayağa kalkabilecek miydin yani?
Mesele de o ya dayı. Belki kalkardım. Bıraksaydın beni. Ezel'i, Azad'ı. Belki ezilirdik. Ama belki... Belki kalkardım kendim ayağa.
Oh.
Başın sağ olsun Ali abi.
Senin akşam da pek iyi geçmemiş.
Bu sefer tek kişilik bilet aldım Tefo.
Nereye abi bilet?
Sokağa. Kelle almaya.
Ben niye gelmiyorum?
Sen gelmiyorsun Tefo. Çünkü ben dönmüyorum.